Ankara Etimesgut'ta komşularının pitbull cinsi köpeği 1,5 yaşındaki Efe ve 5 yaşındaki Doğa Öztürk'e apartman içinde saldırdı. Çocuklar komşuların müdahalesiyle kurtarıldı. Göğsünden yaralanan Doğa taburcu edilirken yüzünden yaralanan Efe'nin tedavisi sürüyor. Aile daha önce aynı köpek hakkında 12 şikayet bulunduğunu, sahibinin defalarca çevreye tehdit oluşturduğunu söyledi. Köpeğin sahibi Tuğçe Öe jandarma tarafından gözaltına alınırken köpek barınağa götürüldü. Baba Adem Öztürk çocuklarının yaşadığı travmayı anlatarak en ağır cezanın verilmesini istedi. Aynı apartmandan başka bir komşu da köpeğin daha önce kendisine saldırdığını belirterek şikayetçi olduğunu aktardı. O kadar sinir bozucu bir haber ki artık bu yasaklı ırklarla alakalı kaçıncı haber olduğunu ben artık sayamaz oldum. Ortada bir şikayet varsa, beslemesi yasak olan bir köpek varsa bunu bu insanlar nasıl besleyebiliyorlar? Nasıl sokakta ağzına tasma takmadan gezdirebiliyorlar? Nasıl tasmasını çıkartıp parkta, bahçede, sokakta bu köpekleri gezdirebiliyorlar? Ben buradan herkese sesleniyorum kardeşim. Bu yasaklı ırkları besleyen insanları şikayet edin. İl İlçe Tarım ve Orman Bakanlığı'na şikayet edin. Yerel belediyelere şikayet edin. Polise, jandarmaya şikayet edin. Polis imdat hattına şikayet edin. Bunları beslemek yasaksa bunlarla ilgili işlemlerin yapılmasını sağlayın. Ufacık yavruların, ufacık bebeklerin ne suçu günahı var ya? Kaçıncı köpek çocuğumuzu parçalayacak? Kaçıncı daha böyle bir vaka izleyeceğiz, göreceğiz? Dünyanın neresinde var bu? Sokak köpekleri ayrı bir dert. Beslenen yasaklı ırklar ayrı bir dert. Artık bu haberleri sunmaktan, bu haberleri görmekten nefret ediyorum artık. Bunları şikayet edin kardeşim. Vebali sizin de boynunuza olur. Besleyen varsa bu köpekleri arayın. İl İlçe Tarım ve Orman Bakanlığı'nı veya diğer bütün yetkili birimleri şikayet edin. Hepinizin vebali var, hepimizin vebali var. Başka çocuklarımız zarar görmesin.